Açma tarifimiz için 2,5 su bardağı süt, 4 yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, tuz, 1 pakette kuru maya veya yaş maya, aldığı kadar un. Üzerine kullanacağımız 2 adet yumurta sarımız var. Çörek otumuz, 4 yemek kaşığı tereyağımız arasına sürmek için gelecek. Şimdi aynen öyle yapacağız.
Beyazlarını ben hamura katmıştım. Buna sen de.
Sana zahmet burada bana ayırırsan. Şimdi sütümüzün sıcaklığı burada çok önemli. Ilık kullanmamız gerekiyor. Şöyle ılık sütümüzü yoğurma kabımızın içerisine aldık. Şeker oranı biraz fazla gelebilir ama muhteşem. Gerçekten öyle. Ben de ilk etapta öyle düşünüyordum. Sakın öyle düşünmeyin. İnanılmaz başarılı bir hamur oluyor. Ve şeker, süt, maya. Bunlar
Ah, yakaladım.
refleksler iyi. Aferin. <laughs> Beyin güzel çalışıyor Serpil sende.
Sen onu al, ben gideyim iş yapayım. Buna şantisini verelim mi, bir havalandırayım?
Şantiyi bir 2 dakika sonra verelim. Birazcık sıcağı çıksın. Gerçi verilebilir.
Dur ben onu bir havalandırayım.
Oo, muhteşem. Keşke şey sıkma torbamız olaydı.
Ya unuttum işte. Ne yapayım?
Ben de unuttum, sen de unuttun. Olabilir. İnsanlık hali, artık kaşıkla koyarız. Yapacak bir şey yok.
Ya da şey, biraz havalanacak ya, buzdolabı poşetinde
Ha, poşeti ama çıkartır o. Ağırlaşıyor ya.
şey yaparız, 2 taneye koyarız.
Olabilir. Olabilir.
Demokraside çareler tükenmez. Dur bakalım.
Bir de öyle efendim, olabilir. Efendim şimdi mayamızı koyduk, şekerimizi koyduk, sütümüzü aldık. Süt ne dedik? Ilık, oda ısısında. Şimdi bana mesajlar geliyor. Mesajların ilk başında neden diyorlar bizim hamurumuz maya kokuyor? Neden sert oluyor? Neden ertesi gün taş gibi oluyor? Şimdi bunların hepsinin nedeni ne biliyor musunuz? Şu aktivasyonu yanlış yapıyor olmamız. Sütümüzün soğuk olması, mayamızla şekerimizi önden bir aktive haline getirmediğimiz için ve en önemlisi de ununu çok fazla veriyorsunuz. Bu tarz hamurlarda ele yapışan bir hamur elde etmez iseniz poğaçalarınız, <clears throat> açmalarınız taş gibi olur. Ele yapışacak. Yani biraz zor oluyor toparlaması ama ele yapışacak. Bakın yağımı koydum. Artık gözüm kapalı yapıyorum efendim. Gerçekten o kadar oturdu ki hamur bende. Kaç senedir yapıyoruz tabii yani.
Ben veriyorum Nermin, ben bunu havalandırdım.
Tamam ver. Sabırsız çocuğum benim.
Ama şey yapamayız.
Ver ver. Tamam. Krem şantimizi kremamızın içerisine aldık. Bir yandan da şeye devam ediyoruz. Şöyle bakın. Unumu göz kararı alıyorum sıvımın içerisine. 4-4,5 su bardağı un kaldırıyor bu tarif. Tuzumu koyuyorum. Tuzumu çok az koyuyorum. Açmalarda tatlı böyle damağa gelen bir yapısı var. O tatlılığı da işte içerisindeki fazla şeker oranı. Bir çay kaşığı kadar da koyduğumuz tuzla dengeliyoruz. Tuz lezzetleri açığa çıkartır. Bütün tatlılarda bir fiske, yani böyle bir fiske tuzu koyduğunuzda Tatlı tuzlu ilişkisi birleşmiş oluyor hamurda. Özellikle bunu söyleyeyim size. Ben hep kullanırım. Yerim seni şikom benim. <laughs> Hamurların kraliçesi dedi bizim <laughs> sonucumuz. <laughs> Vallahi bugün efendim hamur, 2 gündür hamur yapa yapa yemiyoruz, yapıyoruz. Olsun, olsun, yediriyoruz. Sabah bana acıyorlar burada. Kıskandım mı? Kıskandı mı Şiko benim canım diye Yüksel Bey? Hiç kıskanma. Bizde <laughs> yıkama yağlama yok. Bizde her şey organik. Ev ortamında mis gibi. Bundan böyle konuk da alamayacağız gibi gözüküyor. Böyle baş başa program yapacağız artık. Baş başa. Şöyle efendim. Ne dedi?
<laughs> Allah'ım ya. Bir bırakmıyor.
<laughs>
Hmm.
Ya niye benimle uğraşıyorsun diyor ki.
Ha.
Anası da diyor hep böyle mutfağa girerdi süslü püslü. Ne yapayım ben böyle seviyorum. Vallahi bak süslenmeyi hiç süslü değildir anam.
Gerçekten ha, annen de hiç şey değil Nermin. Aa kadın vallahi olduğu gibi kadın.
Hiç. Ama ben hep severdim, oldum olası.
Kız.
O kanda var küçüklükten beri böyle.
Evet. Acaba halam falan mı böyleydi Nermin?
Yok bizim genler hep süslü. Heh, aynen öyle. Yani bakma annem şimdi süslenmiyor.
Kaymak tutar mısın?
Annem gelinken. Anne hatırlamıyorum değil. Bana vermiyordun o göz kalemini ama sen sürüyordun düğüne giderken.
Bak bak.
Bir tane göz kalemi vardı. Bir tane ruju vardı. Öyle çok bir şey almazlardı. Ruju hem buraya hem buraya allık hem gözün üstüne far.
Allık yapıyor kadın.
Ya.
Ay bir şey söyleyeceğim. Bir yer öyleydi ha valla.
Evet. Nerede şimdiki allıklar işte şeyler yok efendim. Ya şimdi anam da süslü değil desem ayıp. Aman Allah'ım. Boşa babam almamış. Bir de annemin peşinden koşmuş falan.
Allah'ım gene her şeyi ifşa ettin Nermin.
Babacığım. Vallahi hiç dilimde bakla ıslanmıyor benim de.
<laughs> Allah'ım ya.
Ya Yüksel böyle yapıyorum, beni konuşturuyor ama sonra telefon açınca annem diyor ki onu da söylemeseydin.
Gaza getiriyor.
<laughs> Ne yapayım söylemiş bulundum.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Sen gelme gelme gazını Yüksel Bey'in.
Ne var Yüksel, yapıyoruz, çalışıyoruz. Ama var. Orada ne yapacağım daha? Kurabiye yapacağım. Bitti Yüksel. Hepsi fırında pişiyor.
Yok daha koymadık Nermin.
Ama benim bu 2 gündür seçtiğim tarifler aşamalı tarifler. Bakın yumuşacık bir hamur yaptım. Nafiye teyzemin açması. Çok güzel, birebir tutar. Aman Allah'ım. Bak, yumuşacık. Birazcık ele yapışacak. Bu sizi rahatsız etmesin. Çok un koyduğunuzda maya kokuyor, sert ekmek kokuyor. Yapmayın. Biraz ele yapıştıralım. Böyle bakın.
Bayağı bir elime yapışıyor şu an. Daha un eklemeyeceğim. Bütün şu kırıntıları alalım. Serpil, bizim bu kesme aparatımız vardı ya, onu sana ben şu mermerden hamurumu alayım, ziyan olmasın.
Ha canım. Ha yıkadım, dur geldi. Dur kurulayım da ben sana.
Böyle efendim. 2 dirhem bir çekirdek. Ben öyle önlük falan hiç takmazdım. Annem hep kızardı bana. Ama hiç önümde kirletmezdim. O küçükken belli olurmuş.
Ben de takmam.
Annem de bana geldiğinde hep önlük sorar. O da hep önlükle çalışmayı.
Dön bana bakın artık.
Un mu yapmışım? Olsun. Kirpiğim düşmüş, unum düşmüş. Olabilir.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs> Olabilir. Sen söyleme, ben söyleyeyim. Olabilir.
<laughs> Allah'ım.
Serpil de her şeyi böyle toplamaya çalışıyor. Ama ben her şeyi anlatırım. Evet, bak şu.
Azıcık içinde tut.
Gördünüz mü? Çok güzel, çok başarılı bir hamur oldu Serpil'cim. Hemen onu alayım, yer değiştirelim bununla. Ay nasıl güzel açmalar yapacağım inşallah. Şimdi hadi Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim sen utandırma inşallah. Teyzem de izliyorsa şimdi demesin öyle olmaz. Aman aman, çok önemli.
<laughs> Nermin senin işin zor ha.
Çok önemli. Tarifin anası var. Şimdi bakın şöyle birazcık alıyorum bunu.
Misafir gelecek Nermin.
Sen de gevşek yapmışsın. Güzel. Hamurun ele yapışan bir hamur. Sert yapmamışsın hamuru. Aferin.
Bir şey söyleyeyim bak, 2 gündür olan hamur tarifinize ben bayılıyorum.
İşte bunlar benim tariflerim işte bak.
Bırakasım gelmiyor Nermin, yoğuruyorum da yoğuruyorum. Bak çok samimi söylüyorum ha.
Şöyle aldık.
Bazen darlandığım oluyor da bunlar da olmadı 2 gündür.
Evet, bazen ayrılamıyor ya el. Bakın efendim, ele yapışıyor. Böyle bayağı bir ele yapışıyor. Bu ele yapışması normal. Sakın hani panik yapmayın.
Hayır alamet.
Öyle olması gerekiyor.
Selin götürürsün poğaça yaparsın.
Selin de öğrendi he, mutfak işini.
Dün diyorum ki yaptın mı poğaça diyorum, yaptım diyor.
Yaptı mı?
Sabah bir kalktım diyor yokmuş, mutfakta bitmiş.
Güzel miydi?
<laughs> Olmuş.
Afiyet bal olsun. Efendim şimdi Mustafa abi senden oldu ilk defa.
Ha sen ağırlığını koyamıyorsun. Vallahi kız Nermin. Acaba öleceğim mi?
Şöyle ikili yapacağız açmaları. İki beze şeklinde bir tane açma çıkarmış olacağız.
Yuvarlayayım mı?
Hı hı. Bu açmanın gerçekten hamuru, tamam Serpil, sakin anneciğim. Hamuru yumuşak olması gerekiyor. Şöyle bakın. Bak. Şimdi göstereceğim. Yakın çekim çekiyor muyuz efendim? İkinci şifre gelsin. Kıymetli. Kıymeti. Okey. İkinci şifremiz kıymeti. Şimdi yakın geliyoruz. Bak. Bu açma nasıl pamuk pamuk olmasın. Bu hamur nasıl güzel, oyun hamuru gibi. Çok güzel. Şimdi bunları böyle ikili ikili yaptık. Ben başlıyorum. Serpil onları yuvarlıyor. Bir fırça.
Çekme. Evet. Çekmecedeki bıçakları da düzgün koyun vallahi, bak neler oluyor.
İşte orası hani benim ya, ben kendi şeyimi biliyorum.
Evet. <laughs> Evet. Olsun, hanımları buradan uyarayım ben. Şimdi buraya şöyle bakın. Oda ısısında tereyağı. Bu çok önemli. Böyle koyduk. Bu tereyağı böyle bak.
Masaj yapıyoruz.
Kameranın önüne iki geçmeyelim. Şöyle masaj yapıyoruz. Sonrasında bunu bu şekilde biraz açıyoruz. Açma ya ismi üstünde böyle. Bunu böyle açıyoruz. Son 25 dakika.
İsme bak, açma.
Aman Allah'ım, hiçbir şey daha yok.
Nermin, sağ tarafa bakar mısın?
Bunları versene altına aç.
Nasıl güzel oldu onlar.
Çok güzel oldu.
Doldu taşıyorlar. <clears throat> Geliyorum.
Tamam. Şöyle açıyorum. Hemen ben bir motora bağlamam gerekti. Şu an son 25 dakika dedi.
Dedi mi?
Hı hı.
35'tir o. Rahat ol.
Yok yok. Kesinlikle 25. Ben yükseli sesinden anlıyorum. <laughs> Yükseli sesinden anlıyorum. Serpil hadi.
Geldim Nermin 2.
Onları kaldıralım Serpil o zaman. Bir 8 tane kadar yapalım.
2, 4, 6, 8. Tamam, bunları vermeyeyim mi o zaman?
Hı hı. Onları öbür maya hamurumuzun içine koyalım, sonra yaparız. Şimdi burada birazcık Serpil'cim. Şöyle bakın. Şunu da şöyle açtık. Hamuru bildiğiniz açtık. Burada böyle bir şöyle döndürme yapıyorum.
Şunu şöyle bir iteyim ki.
Böyle kocaman açmalar. Sonrasında bakın şöyle iyice döndürüp burada bir bağlama yöntemimiz var ki açılmasın. Şöyle yapıp bunu buradan böyle kaldırıp döndürüyorum. Birinci açmam hazır. Teyzemin tarifiyle muhteşem bir açma yaptık. Evet. Çok güzel. <clears throat> Şimdi kurabiyeme geçeyim.
Sen bunların çörek otlarını at Nermin. Ben bitirdim. Hemen bunu atalım gitsin fırına.
Tamam. Aynen öyle. <clears throat> Açma deyip geçmeyin efendim. Açma deyip geçmeyin. Bak bütün püf noktalarını söyledik.
Açma.
Böyle açma dediğin çörek otusuz olmaz. Benim çocuklar mırın kırın ettiği için ben susam koyuyorum.
Onu da mı sevmiyorlar?
Çörek. Ya her şeye bir kapris. Bugün bir işim var.
Sevmeyince de.
Unuttum Ömer'e anahtarı vermeye. Sabah WhatsApp'tan yazdım. Oğlum dedim, anahtarı almamışsın. Ablan da okula... Bir tane küncü dökün dedi. Ona küncü dökelim Yüksel. Dedim ki ablan da okula gidecek dedim. Anahtarı almamışsın. Baban alacak sizleri. Ona göre dedim. Ya kötü bir şey mi dedim. Ya sen nasıl yaparsın, komşuya bırak da. Ya dedim kimseyi rahatsız edemem. Anahtarı komşuya falan bırakamam. Bir kere de uyumlu ol. Her şeye mıy mıy.
Unutmasaymış.
Her şeye mıy mıy.
Ha iyi dedin kız. Bak.
Bu nedir ya?
Her şey analardan bekleniyor.
Nerede? Evet, bizim Ömer çok kaprisli bir çocuk. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırına 20-25 dakika pişmesi için gönderiyorum.
Şöyle 180 derecelik fırınımız. Nar gibi de. Oo, çok da güzel pişirmişiz. Bakar mısınız efendim? İnanın 60 dakika içerisinde bunları yapabiliyor olmak büyük bir iş. Açmalarımı alıyorum. Birazdan <laughs> göstereceğim iç dokusunu. Nasıl böyle tel tel ayrılmış. Allah'ım. Yandım anam.
Dur şu an ben de yanacağım.
Yananı görür Allah.
Bekle. Alacağım ben alacağım dur.
Şu açmaya bak. Şu açmaya bak.
Ettik vallahi.
Bak dur bölüp böleceğim. Böleceğim. Bakın. Bir de dumanı üstünde bu birazdan bak nasıl ayrılıyor görüyor musunuz? Ya seviyoruz bu işi. Sevdiğimiz için de layığıyla yapıyoruz. Teyzemin yıllardır yapmış olduğu ve benim vazgeçilmezim açma tarifini hazırladık. Pamuk gibi tel tel ayrılan efsane bir açma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.